NPK uygulamamızı yaptık. Şimdi hayvan gübresi uygulamamızı yapacağız. Frenk yemişin kesinlikle saçak kök olur. Genişten bu gübrelememizi yapacağız. Burada da biraz yerimiz var. Şöyle. Ticari kesinlikle yatırımlarınızı düşünün. Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bahar yaklaşıyor. <laughs> Bu sene biraz geç kaldık. Şubat'ın ortasına doğru takvimimiz. Frenk yemişinin yanındayız arkadaşlar. Birçok yerde farklı isimlendirilmekle beraber. Ne deniliyor? Tikenli yemiş, frenk yemişi, mantiriç gibi. Şöyle hocam göster. İsimlendirilen bir dikenli meyvemizin yanındayız. Akdeniz bitki örtülerinden biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gıda faydalarına girmeyeceğim. Girdikçe video uzar gider dolayısıyla. Şimdi gübrelememizi, işte bu da gübrelenir mi? Meyve veren arkadaşlar tüm ağaçlar gübrelenir. Bu bizim daha ağaçlarımız da var. Onları da göstereceğiz. Yeme maksatlı ticari olan bir ağacımız değil. Ama kesinlikle ticari bahçeleri kurabilirsiniz. Bu arkadaşlar çekirdeksiz. Var mı öyle bir çeşit var. Bu çekirdeksiz. Normal olanı da göstereceğim size. Bu çekirdeksiz frenk yemişimizi bir şey yapalım arkadaşlar. Gübreleyelim. Hayvan gübresi. Şey uygulamasını yaptık arkadaşlar. NPK uygulamamızı yaptık. Şimdi hayvan gübresi uygulamamızı yapacağız. Ki bunu şu sebepten dolayı çekiyorum arkadaşlar. Gübrelemeyi tabii herkes bilir. Bu fidanların da gübrelendiğini hatırlayın diye bu videoları çekiyoruz. Dolayısıyla ve tekrar söylüyorum, bu frenk yemişini kesinlikle ticari bahçesini kurabilirsiniz. Hüseyin Ustam dök. Hüseyin Ustam'la bugün frenk yemişlerini, diğer fidanlarımızı gübreliyoruz. Dök Hüseyin Ustam, aşağısını buradan atarız. Arkadaşlar fermente edilmiş davar gübresi bu. Fermente sürecini geçirmiş olacak mutlaka, biliyorsunuz. Fermente sürecini geçirmezse de pek sıkıntı olmaz ama risk atmaya gerek yok. Her ne kadar frenk yemişi de olsa risk kazandıracak bir husus uygulamamızın mantığı yok. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yukarıya attık. Biliyorsunuz frenk yemişinin de saçak kökleri olur. Arkadaşlar bir yanlış ibare oluşmasın. Frenk yemişin kesinlikle saçak kök olur. Dip kökü de olur, saçak kökü de olur. Onun için genişten bu gübrelememizi yapacağız. Yapmazsak olmaz.
Şurada da biraz yerimiz var. Şöyle. Tüm noktalara ulaşsın ki her yerden yağmurlarla beraber, dediğimiz gibi Ocak ayının ortası takvim. Arkadaşlar, frenk yemişinde biraz geniş alana uygulayın. Uygulamanızı diplerine dahi. Çünkü saçak kökü çok uzaklara saçak kök olmaz. Diplerinde saçak kökü genelde oluşuyor. Dolayısıyla biraz dipten yayvanlaştırarak hayvan gübresini sererseniz daha makbul olur arkadaşlar. Şöyle. Şuradan da şuraya atalım. Arkadaşlar, biz videodan sonra bunu çapalayacağız. Çok fazla vaktinizi almayalım. Diğer çeşidimizin yanına gideceğiz. Videoyu bir ara vererek oraya geçelim. Arkadaşlar, bu frenk yemişimiz 8 yaşında. Ve bu sene çok şükür yani 400-500 meyvesi oldu. Dediğim gibi ticari yapmadık. Yapmadığımız dolayı işte çalışanlar kendimiz. Bir taraftan dökülüyor, şeyler yiyor, kuşlar yiyor vesaire. Ama ticari kesinlikle yatırımlarınızı düşünün. Güzel bir çeşit. Biliyorsun arkadaşlar, diğer yabancı ülkelerde frenk yemişi olağanüstü ticari bir ülkelerinin ekonomisine katkı yapıyor. Bize çok fazla gelişmediğinden dolayı sadece yemek için ekilmiş sağda solda şeyler var, ağaçlar var. Birisi orada, birisi orada vesaire. Ama biz bunun kesinlikle ticari düşünülmesi taraftarıyız. Biz de yapacağız Allah kısmet ederse. Bu sene olmasa seneye ticari bahçeyi de kuracağız. Arkadaşlar, ticari düşündüğümüzde bunun budantıları mutlaka yapılmalı. Tabi budama şekilleri de var. Gübrelemeye de göster aynı zamanda konuşayım. Bu budamalar yapıldığında arkadaşlar bu dalları gençleştirdiğimizde verim yükseltme, yeni sürgünler oluşturma ortamı ve ağacın kendi yapacağı eylemlerde çok fazla yardımı olur. Bunu zaten başladığınızda, şimdi burada budama işlemine girmemize gerek yok. Çünkü bu ağacın budamasını yaptık biz. Bir videoda ona çekeriz. Allah kısmet ederse. Çeşitleri var mı arkadaşlar? Türkiye'de çok fazla çeşidi yok. Mesela bizde çekirdeksizi var. Biliyorsunuz bir de normal içi çekirdekli olan dikenlisi var. Birkaç tane daha çeşit var. İnşallah onlardan da getirip çoğaltmaya çalışacağız. Bir dahaki videoda görüşürüz.